Mamak'tayız. Yukarıya klozet koyacağımız için aşağıdaki hela taşının es sifonu iptal edeceğiz ki tıkanma yapmasın, sıkıntı yapmasın. Düzgün bir şekilde akıntıyı sağlamak için buradaki es sifonu söküp üst kata klozet montajı yapacağız. Evet, üst katımıza klozet koyacağımız için tıkanma yapmaması için es sifonumuzu söktük. Buraya düz dirsekle pay olduğu şekilde akıntıyı vererek, güzelce telleyerek, sabitleyerek yukarıya düz borumuzu çıktık. Oradan da işleme devam edeceğiz. Evet, taşımızı kırdık. Buraya bir çatal koyduk. Süzgeç alacağız. Altyapıyı hazırladık. Birazdan fayansımızı döşeyip klozetimizin montajını yapacağız. Derzlerimizi yapacağız. Fayansları bitirdik. Derzlere geçiyoruz. Süzgecin kenarı çok önemli. Bu şekilde dolduruyoruz. Evet, terzi işlemimizi bitirdik. Terzimizi de yaptık. Şu an kurumaya bıraktık. Donuyor. Evet, bir günde hela taşından klozete dönüşümüzü bitirdik. Fayans dahil. Süzgecimizi ön tarafa koyduk. Hazır burada tesisat var. Daha önce demir borudan plastiğe dönmüşler. Buradan ağızlarımızı aldık. Montajımızı yaptık. Duvara sıfır klozet. Yavaş kapanan kapak. Markası Güralvit. Tam arkaya yanaşacak şekilde. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Kapımız çarpmadan duvara sıfır klozet olduğu için bu dar alanda bile tadilat gerektirmeden işimizi bitirdik. Duvara sıfır gibi değil, tam sıfır klozet. Markası Güralvit. Müşteriye hayırlı uğurlu olsun.